Sürpriz nikahla mı devam edelim?
Sürpriz nikah, evet, bize de sürpriz oldu ama şöyle de bir şüphelenmek gerekiyor muydu?
Bize de sürpriz oldu.
Hani e, bir şey vardır ya, inanış, e, iki bayram arası nikah olmaz diye.
Evet, nikah olmaz.
Ha.
Uğursuzluk derler.
Dolayısıyla nikah tarihini apar topar öne çekmiş olabilirler. Çünkü Haziran'da evlenmeyi düşünüyorlardı. Hadise ve bir buçuk yıldır birlikte olduğu Mehmet Dinçerler otuz Nisan'da Çırağan Sarayı'nda çok küçük bir toplulukla nikah masasına oturdular. yirmi kişi katıldı. Çok yakınları ve aileleri. E, tören basına kapalı gerçekleşti ve Şişli Belediye Başkanı Muammer Keskin kıydı. E, fotoğraf ve video çekilmemesi konusunda e, yirmi kişilik konuklardan özel ricada bulunuldu. Hatta otelden hani personel ya da bir başkası çekip yayınlamaması konusunda da otelle gizlilik sözleşmesi imzalandı. bir milyon T L'lik gizlilik sözleşmesi. Nikah sonrası aile e, birlikte iftar yemeği yaptı. Hadise herhangi bir fotoğraf paylaşmadı. Sadece bir arkadaşı Tuğçe ve kardeşi Derya'nın nikahta giydiği kıyafetlerini görebildik. Ama kendisi ne giydi, nasıl poz verdi, onu ileriki günlerde paylaşacak diye düşünüyoruz. Bir konserinde falan.
Şimdi e, yüzde yüz paylaşacak. Hatta biraz daha bekliyordur böyle bir, bir günü vardır onun.
Evet, vardır.
Onların böyle hep gizli bir ajandaları var.
Ajandada işaretlidir.
O ajandada ne yazıyor, ne yapıyor falan biz bilmiyoruz açıkçası.
Evet.
Onların gizli ajandaları, onun da bir tarihi vardır, yakında paylaşacaktır.
Evet.
Yani daha önceki yayınlarda da bahsetmiştik. Yani neden bu gizlilik? Hadisenin en mutlu günü kabusa dönebilirdi. Ee, bu yüzden de gizli saklı bir nikah kıydılar. Çünkü Mehmet Dinçerler'in babasına ait şirketin borçları var. Alacaklılar da e, Mehmet kefil olduğu için onun peşine düştüler ve telaffuz edilen rakam da az buz bir rakam değil. yüz otuz milyonluk bir borçtan söz ediliyor.
Çok büyük rakam.
Mehmet bunun zaten büyük çoğunluğunu ödediğinden bahsediyor. Ama karşı tarafın avukatı hayır diyor, biz diyor paramızı istiyoruz diyor. Alacakların peşine düşüyor. Alacaklar şu anda Mehmet'in peşinde.
Tabii.
Eğer, eğer, eğer Ortaköy'deki o sarayda nikah olduğunu bilseler de icra memurları bir ihtimal diyelim, tamam mı?
Dolayısıyla zehir olabilirdi bir yerde düğün yapsalardı. Tabii tabii.
Büyük bir ihtimal oraya gidebilirdi ve şöyle bir şey olurdu.
Onlar da yapacaklardı şovlarını.
Hadiseye takılan takılara kadar el koyabilirlerdi.
Alabilirlerdi ve hayatlarının sonuna kadar güzel hatırlamak istedikleri bu gece basında başta olmak üzere bütün sosyal medyada zaten arama motoruna düşecekti ve icra e, gölgesi altında bir düğün diye geçecekti.
Tabii. Zehir olurdu.
Aslında e, mesele biz gazetecileri atlatmak değil, icra memurlarını atlatmak. Biz ve icra memurları karşı karşıya geldi bu olayda. Ama daha sonra belki bir davet verirler. O davet de gene kapalı olur. Hani böyle bir düğün daveti diye geçmez. Bir şekilde üstünü kapatmaya çalışıyorlar ki.
Belçika'daki, Belçika'da bir tane değil mi organizasyon düşünüyorlar.
Evet, icra oraya da koşup gitmez mi?
Acaba o <laughs> işte o yüzden gitmez diye Belki orada büyük bir şey yapacaklar.
<laughs> Olabilir.
Hadise ister.
Evet, tabii Tabii ki.
Mehmet de ister bence. Aileler de ister.
İlk düğünleri sonuçta.
Yani evet, ilk düğün. Yalnız bir şey söyleyeceğim, helal olsun. yirmi kişilik davetli var değil mi? Aile bireyleri vardır. Çok yakın arkadaşlar vardır. Makyözü, kuaförü vardır. yirmi kişiden birinden bile bir sızıntı olmadı.
Ee,
Gerçekten Hadise çok doğru insanlar seçmişsin bu anlamda.
evet.
Çünkü biz biliyoruz ki bazı ünlü popçuların bazı çok çok yakın arkadaşları var ki arkalarından ne işler çeviriyorlar.
Aa.
Yani ne işler çeviriyorlar derken sen çok gizli saklı bir şey yapmak istiyorsun. Bir organizasyon yapmak istiyorsun. Tak bize mesaj atıyor. Aman benden de duyduğunu söyleme diye. Zaten söylemeyiz, isim vermeyiz de.
Bize zaman zaman bize zaman zaman diyorlar ki bir kitap yazsanıza konuşmadığınız, işte bize anlatmadığınız şeyleri. Kitabın adı D M olsa, D M'nin dili olsa da konuşsa.
Değil mi?
<laughs>
Gerçekten öyle. Ama gerçek kapalı kutularmış.
Kapalı. Ama Hadise bak genel anlamda hayatına, Mehmet Dinçerler'e gelene kadar hep kapalı kutuydu.
Evet.
O konuda e, belki de şöyle olabilir. Ünlüler dünyasında evet merhaba, hoş sohbet bir ahbaplığı var ama çok içli dışlı olmuyor.
Çok içli dışlı değil.
İşte bir yerde sınır koyunca sızıntıyı da az çok engellemiş oluyorsunuz.
Evet, muhtemelen de otelin e, kral dairesi kapatıldı.
Hı. Evet.
Önce iftar yemekleri yenildi, ardından da nikah kıyıldı. Peki Hadise nikah masasına oturduktan hemen sonra efendim ertesi gün Kıbrıs'ta sahneye çıktı. Evlendiğini sahneden ilan etti. Prensesler gibiydim baba evinde şarkısını söyledikten sonra eşim bana kraliçe gibi bakıyor dedi, izleyelim.
Mehmet Dinçerler'le gizli bir şekilde evlenen Hadise sahne aldığı mekanda itiraflarıyla geceye damga vurdu. Hadise evlendikten sonra repertuarını da değiştirdiğini söyledi. Prenses şarkısının sözleriyle eşi Mehmet Dinçerler'e teşekkür etti.
Bu şarkıyı yıllardır söylüyorum. Ama ilk defa evlendikten sonra ilk defa seslendiriyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun. Prenses şarkımda şöyle bir şey söylüyorum. Prensesler gibiydim baba evinde. Ama eşim bana gerçekten kraliçe gibi bakıyor. Prenses değil, kraliçe. Ona buradan teşekkür ediyorum. Her şey için. Beni bu kadar güzel sevdiği için. Hep yanımda olduğu için.
Hadise Deli Olan şarkısını eşi Mehmet Dinçerler'in gözlerinin içine bakarak söyledi.
Hadi deli oğlan, hadi deli oğlan.
Hadise sahnede böyle bir aşk görülmedi dünyada dercesine sevgilisi için itiraflarda bulundu. Bu aşkı yıllardır bekliyordum dedi.
Asla ve asla dışarıdan gelen o iğrenç lafları duymadığı için işte gerçek adamlık budur. Mehmet, seni seviyorum. Çok seviyorum. Acaba o kişi karşıma çıkacak mı derdim yıllarca. Ve çıktı. İnandım. İstedim. Allah'tan istedim. Ve verdi. Ve çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Hadise sosyal medya hesabından düğünle ilgili neden paylaşım yapmadığını da açıkladı.
Buradan hayranlarım çünkü çıldırıyorlar. Ne olur bir resim, ne olur bir resim. Biz çok özel yaşamak istedik o anımızı. Çünkü her şeyimiz bildiğiniz gibi çok, her şey çok yazılıyor. Her anımız çok ters yazılabiliyor. Ne bileyim, bir yerden çıkıyorsunuz, konuşmuyorsunuz, konuşmuş gibi yapıyorlar. Her şeye cevap yetiştiremiyoruz. O yüzden bu anımızı çok özel yaşamak istedik. İlk defa da bunu burada sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü bugün bayram ve sizler bu özel günde buraya geldiniz. Benimle, ekibimle olmak istediniz. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki.
Hadise sahnede dans şovlarıyla da geceye damga vurdu.
Ben Instagram'da sevgilisini paylaşan, onu takibe alan kadın değilim diyen Hadiseden, <laughs> eşim bana kraliçe gibi bakıyor diyen Hadiseye dönüşmek. Hadisenin içinden adeta Hacer teyze çıktı sanki. <laughs> Farkında mısın?
Evet.
Ha?
Ha, soyadını değiştirdi mi?
Ee, daha değiştirmedi.
Daha değiştirdi.
Daha değiştirmedi.
Çünkü ünlülerden öyle hareketler bekliyoruz.
Baba, <laughs> baba evinde prenseslik, koca evinde kraliçe olduğum konuşmaları yapıyor.
Ama değiştirdi. Çok eski tip bir konuşma.
Gerçekten Hadise bizi <laughs> Hadise bizi şaşırtmaya devam ediyor. Yani evet belli iki ikiye <coughs> sığmıyor bir şekilde, değil mi?
Evet.
Aşkını ilan da etmek istiyor. Ama bir şey söylüyor. Biz özel hayatımızı...
Pek dertlenmiş ama <laughs> özel hayatımızı başka türlü yazıyorlar, çiziyorlar, konuşmadığımızı.
Ha, evet özel yaşamak istedim diyor.
Ha, Hadise alışmadım mı artık? Kaç yıl oldu? On küsür yıl oldu.
yirmiye yakındır yani.
Tabii ki merak edilecek, tabii ki konuşulacak, tabii ki tartışılacak. Merak edilmediği, konuşulmadığı ve tartışılmadığı zaman, yani her şeyin bitip söndüğü zaman, siz starların mutsuz olduğu zamanlar, bak öyle isimler de var. Ne yapacaklarını şaşırıyorlar ki zamanında of pof bıktık artık diyorlardı. Bıkmayın böyle şeylerden.
Evet.
Bunlar yorgunluk değil.
Bir de özel hayatım ben gözlerden uzak yaşıyorum diyor ya. Ne zaman gözlerden uzak yaşadı? Yani bu ilişkisi bazında da söyleyelim. Evet. Ee, şimdi bakıyorsun Nişan videolarını paylaştı. Değil mi? Daha evlilik yolunda ilk adım attıktan sonra videoyu paylaştı.
Evet, evet. Paylaştı.
Yüzüğü gösterdi.
Evet, zaten yüzükle birlikte patladı.
Sahneden yine içi içine sığmadı. Çok seviyorum seni dedi. Yine değil mi? Aşkını böyle yerlere göklere sığdıramadı.
İlan etti tabii.
Yani öyle özel hayatı gizli yaşama gibi bir durumda yok.
Evet.
Ee, şimdi tabii eşim bana kraliçe gibi bakıyor.
Daha cicim ayları bakınca.
Evliliğin daha ilk günleri <laughs> daha böyle taze gelin, yeni gelin.
<laughs>
Ee, öyle kraliçe gibi bakması çok normal.
Bakar tabii.
Önemli olan bir on yıl sonra, bir yirmi yıl, bir otuz yıl sonra bu cümleleri kurabilecek misin?
Sonraki yıllar. Kesinlikle.
Ee, ona bakmak gerekiyor bence. Ee, bir de neredeyse Mehmet'e onunla evlendi diye teşekkür edecek. Fark ettin mi konuşmalarını?
Evet, e, en zor zamanlarda elimi tuttu.
Evet.
Yani aslında evlilik sebebi zor zamanımda yanımdaydı, elimi tuttu, aslanlar gibi çıktının altını sürekli çiziyor.
Yani
Yani hani aşk, meşk bilmem neyin ötesinde esas sebep Mehmet bu zor zamanlarda Hadise'ye sahip çıktı.
evet ama bunun da altını o kadar çok <coughs> çizmemen gerekiyor. Sen hadisesin. Hadise açık göz kendine gel diyeceğim buradan.
Evet.
Gerçekten bu ülkenin bir pop yıldızsın sen.
Kesinlikle.
Yani çoğu erkek senin gibi bir kadınla evlenmeyi hayal eder. Ee, bırak Mehmet seni övsün. Öve öve bitiremesin.
Övemiyor ki çocuk, tam ağzını açtı, Hadise kapattı, <laughs> konuşturmuyor.
Açacak konuşturmuyor. Şarkı en sevdiği Hadise şarkısı ne diye sordular. Çocuk orada bile konuşamadı.
Evet. Ama Mehmet Dinçerler'in de bir şekilde hoşuna gidiyordur. <clears throat> Özür dilerim. Ee, o da tanındı. Artık bir yerde yanında Hadise olmasa bile, aa Mehmet Dinçerler Hadise'nin kocası geliyor. Değil mi?
Evet.
Yani bu şöhretten, bu tanınırlıktan şikayetçi olduğunu zannetmiyorum.
Nasibini aldı. Yok.
Tam tersi nasibini aldı. Hatta belki işleri de, iş hayatında da bunun avantajını yaşıyor.
Yaşayacak da.
Evet.